Aylık enflasyon Aralık ayında %5 olursa yıllık enflasyon %70,5, %7 olursa yıllık enflasyon %73,7, %10 olursa yıllık enflasyon %78,6 olacak. Emeklilik maaşı hesaplama formülü, yıllık ortalama maaşın aylık bağlanma oranı ile çarpılıp sonucun SGK'ya prim olarak ödenen yıl sayısına bölünmesiyle aylık emekli maaşı hesaplama sonucunu verir. Prim gün sayısının yüksek olması, uzun yıllar çalışmak geliri artırmak için tek başına yeterli olmaz. Brüt kazancın yüksek yatırılması önem taşıyor. Eğer iki işte birden çalışıyorsanız mutlaka ikinci iş için de prim yatırın. SGK'ya bildirilen matrah artınca emekli aylığı da yükseliyor. Aylığı artırmanın daha kestirme yolu ise daire başkanı, il müdürü ve üzeri bürokratik görevlere atanmak. Görevde yükselmeler memurun gayretine bağlıyken, üst düzey atamalar siyasi iradenin takdirine bağlı. Bunun yanında memurun 25 yıldan sonra çalışacağı her ilave bir yıl, emekli aylığını %1 oranında artırır. Memur enflasyon farkı ne kadar oldu? Memur maaş zammı 2023 belli oldu mu? 5 aylık enflasyon farkına göre memura ne kadar zam yapılacak? Türkiye İstatistik Kurumu, Mayıs ayı tüketici fiyat endeksi verilerini açıkladı. Mayıs'ta TÜFE 39,59 oldu.